Selamlar arkadaşlar nasılsınız iyisinizdir inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz en son Alabaster'ya bayağı çatışmalı nerede kalmıştık Aha. şöyle zor abi zor zor zoro ile zoro. oynayalım Sanji ile oynadık zaten bir de zoro ile oynayalım bakalım ay ay yüklense de şunu bir hızlıca geçelim geç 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 ee, kollarımıza çarpı yapıp üstünü sardık karşımızda bizi klonlayabilen birileri var herhalde <laughs> devam edelim. Şimdi onları kurtaracağız. O büyükleri alacağız. İleride iki tane şey var. Tamamdır. Tamam. O bossları alacağız. Şöyle devam edelim. Neredeyiz? Şurada bir tane kaptan var.

Açalım lan. Şurada, ah gel. Başka, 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 başka. Toplar nereden ateşleniyor? Çok var, sen halledersin koçum benim. 200 metre, şurada birileri var. Aha. Sanji! yardım lazım mı dostum? Bunu aldık. Bunları da aldım. Başka başka başka. Hop oh, şurada. Bunu da aldım. Aha Sanji geldi. Ne oluyor? Orada ne var? Denizciler mi geldi? İşin içine bir de denizciler girdi ya Burada ne varmış ne? あ、闘志気。闘志 to yanlış oldu yanlış oldu. çok yanlış oldu <laughs> Kaptanlar, kaptanlar. Şu taşı gibi alayım da. Siz <laughs> <laughs> de bir aradan çekilin ya.

Tamam onları bizim takımdan mı yaptım? Tam bonzi Mister 1. Aha Mister 2 Bonclay. Neredeyim ben? Mister 1'in yanında mıyım? Burada kimse yok.

Tık tık, tek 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 uzaktan Alırız onu alırız onu Hoppa Şunu bir izleyelim bakalım Tekmeciye karşı tekmeci

いい勝負だった。もうそれ以上。言葉はいらねえはずだぜ。ライバルとの。y ン u じょんよ。あかしゃ。あかしゃ。あかしゃ。デかしゃ。あかしゃ。メかしゃ。 ki yaptıtır burada ne varmış bir dakika burada ne varmış burada bir şey yok Bu ne? Sen ciddi misin? Topları kırabiliyoruz mu? Aga be topları kıramıyoruz. Nerede? Bir sonraki 100 metre. Ya siz bir çekilin ayak altından. Nerede ya bu? Üst katta mı? Ha burada. <laughs> Bunu da aldım. Burada ileride ne var? Çekilin ayak altından. Aha Mr. 1. Master 1. Mr. 1. Mr. 1. Master 1. Geldim.

Yine gene videoya geldik kendik herhalde <laughs> adamın tırnakları kılıç gibi aman

Şimdi şu baltasını alalım. Şurada kasa var. Şu kasayı da açtık. ne lan? Burada bir şeyler çıkıyor ama. Ya kasalar kesilmiyor abi. Şöyle gidip Burada ne var? Ne oluyor lan? 10 dakikam var ha? 10 dakika. Haydi. Birinciyi aldın mı? Aldım. Tamam, nereye? Ne? Ne? Ne o? Birinciyi aldık. Lan! Nerede bunlar? Kasaları bulmam lazım. Çekilin ayak altından. Buradan

bir dakika ya şurada orada da ben oraya Tamam bunu da aldık. Devam et abi. Ya burada lider var. Şu lideri bir alayım. Ya bizdenmiş lan bu. Lider bizden tamam onu anladık. Aha şurada. Kaç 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 Usoppu. Yardım lazım mı? Bunu da aldık. <laughs>

buradan şöyle gidersek çopar burada lan kestirmeleri kullanamıyorum ya buradan şöyle gideceğiz Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok abi. Takashi. Mr. Alsandi. Hee. <laughs> Şunu da bir yenelim. Şunu da bir yenelim. Go. Ah, fena vurdu ha. Ya yapma bunu be. uzaktan tak tak hadi hadi az kaldı vur oh be bunu da aldım başka ne kaldı lan başka ne kaldı Hayır başka ne yapmam lazım? Şuradan şöyle ineyim. Lan 3 dakika kaldı. 3 dakika kaldı da ben ne yapacağımı bilmiyorum. Heh,

Oraya nasıl gideceğim ben? Saatin içinden top çıktı. Saatin içinden top çıktı. Oraya nasıl çıkacağım ben? Saatin içinden top çıktı. Ha bu kapı açıldı. Tamam. Çekilin lan. Bunu da aldık. Başka? Aha. Aha. Zoro ile de başardık be. Seviyemiz ne? A. Yani. Güzel. Gayet güzel. Geç. Çok iyi abi. Geç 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 bunları geç bunları. Takashi'nin kilidini açtık. Arkadaşlar bu videolukta bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.